Selam arkadaşlar, İngilizce Ticari Yazışmalar eğitimimizin ikinci modülü olan Company Introduction, firma tanıtımı mailiyle, postasıyla beraberiz. Bu modülde de bir firma tanıtımı nasıl yapılmış, firma tanıtılırken özellikle hangi bilgilere yer verilmiş, hangi kalıplar kullanılmış, bunları yine İngilizce ve Türkçe mailler karşı karşıya olacak şekilde beraber inceleyeceğiz. Başlayalım mı? İlk cümlemiz, giriş cümlemizde size firmamızı tanıtmak için yazıyorum diyerek amacımı, yazma amacımı belirtiyorum ve onu söylüyorum. Yazıyorum dedik. Kim yazıyor? Ben yazıyorum. Birinci tekil şahısta cümle başlayacak ve yazıyorum şimdiki zamanla. O yüzden I am writing you, size yazıyorum. Ne için? Tanıtmak için. Cümle içinde için olduğu zaman to kullanabilirsiniz. To'dan sonra fiilin her zaman birinci hali gelir. To introduce, tanıtmak için, our company, firmamızı. Adresinizi Ticaret Bakanlığı yayınlarından aldım. Adreslerine nereden ulaştığımı açıklıyorum. I received, aldım. Geçmiş zamanla çünkü. Neyi aldım? Nesnem ne? Your address, adresinizi. Nereden? Yayınlarından. Den'den var, edat var. Ne yapacağım o zaman? Önce edatı koyacağım, sonra tersine yazacağım. From, dendan'ı koydum edatımı. Yayınlarından. Bakanlığı yayınları demiştik değil mi? The Publications of Ministry of Trade. Ticaret Bakanlığı yayınlarından aldım demiş oldum. Sizinle iş yapma ile ilgileniyoruz. Yazma amacımı belirtiyorum hala. Hemen ilgileniyoruz dediğim için we ile başladım bakın. Şu anda şimdiki zamanda olduğu için are kullandım. Interested in, bir şeyle ilgilenmekte hatırlarsanız. Bütün edatlı yapılardan sonra fiil artı edat, sıfat artı edat fark etmez. Gelen fiil her zaman ing alırdı. Bakın almış. Doing business, iş yapmak, with you, sizin ile anlamında. Eğer bana birkaç dakikanızı ayırır ve mektubumu okursanız minnettar olacağım. Diğer cümlemizde aslında iki cümle var. Eğer kalıbımız var. Hemen bakıyorum, eğeri ben ortaya kullanmışım ama isterseniz siz if'i başa alırsınız. Ama if'i başa aldığınızda if'in arkasından gelecek olan cümle de onunla birlikte başa geçer, unutmayın. Eğer bana birkaç dakikanızı ayırır ve mektubumu okursanız, şuraya kadar birinci cümle, minnettar olacağım diğer cümle. Minnettar olacağım başa aldığım için I will be grateful cümleyi yazdım. Gelecek zamanla yazdım. Bakın. Sonra if ne olursa memnun olacağım, minnettar olacağım. If'le onu açıklayacağım. Eğer bana birkaç dakikanızı ayırırsanız, if'ten sonra onları ayıracak değil mi? Özne you. You could, ayırabilirseniz, kibarlaşıyorum. Give me a few minutes, bana birkaç dakika verebilirseniz. And read my mail, ve mailimi okursanız diyorum. Başlangıç olarak aşağıdaki gibi size firmamızı tanıtmama izin verin. Başlangıç olarak anlamında to begin with kalıbını kullandım. Nokta noktaya izin verin, müsaade edin anlamında let me kalıbı vardır. Bakın onunla başladım.
Let me, bana izin verin, müsaade edin. Ne için? Let me'den sonra hemen arkasından fiil birinci halde gelir. Firmamızı tanıtmama dedim. Tanıtmak introduce. O yüzden introduce'u koydum. Size dediğim için you'yu koydum. Neyi tanıtıyorum? Firmamızı. Our company'yi koydum. Aşağıdaki gibi, gibi anlamında as'i koydum. Aşağıdakiler gibi anlamında, çünkü şimdi 4-5 paragraf geliyor. Bayağı bir cümle geliyor. Follows. Takip edenler, aşağıdakiler gibi anlamında bunu kullandım. Buraya kadar giriş paragrafıydı. Şimdi firmayı tanıtmaya başlıyorum. Firmamızı 2015 yılında kurduk. Birinci çoğul şahıs ve geçmiş zaman. We ile başladım. Kurmak, founded, geçmiş zamanla yazdım. Neyi kurduk? Nesnemi koydum. Our company. Özne, fiil, nesne. Sonra en sonunda cümlede zaman zarfı. In 2015. Gıda üretimi ve gıda transferi işindeyiz. Hangi işte olduğumuzu söylüyoruz. Hala bu işte olduğumuz için we'den sonra present time kullandım. Are. Engaged in, bir şeyle iştigal etmek, meşgul olmak, o işi yürütmek anlamında kullanılır. We are engaged in diyerek hangi sektörler olduğunu yazacağım şimdi. Food production, gıda üretimi ve transport of food ve gıda nakliyatı. Taze ve kurutulmuş meyveler konusunda uzmanız ve burada kendi lojistik merkezimizle birlikte fabrikamızda son teknoloji kurutma ve paketleme ünitelerimiz var. Cümle aslında ve ile ayrılmış iki cümleden oluşuyor. Taze ve kurutulmuş meyveler konusunda uzmanız. İlk önce bunu yazalım. Kim uzman? Biz. We. Bir konuda uzman olmak. Are specialized ile başlarım. Sonra in. Arkasından da hangi konuysa onu yazarım. Fresh and dried. Fresh taze, dried kuru, kurutulmuş, fruits meyveler. Ve ile ikinci cümleyle devam ediyorum. And'i koydum, ve'yi koydum. İkinci cümleyle devam ediyorum. Burada kendi lojistik merkezimizle birlikte fabrikamızda son teknoloji kurutma ve paketleme ünitelerimiz var. Yani biz bu ünitelere sahibiz, değil mi? O yüzden aslında yine we ile başlayan bir cümle olduğu için we atıldı. Have, sahip olmakla başladık. Devam ediyoruz. Hala sahibiz. Present time'dayız. Have. Son teknoloji. State of the art. Son teknoloji demektir. Ne de son teknoloji olanlar? Kurutma ve paketleme üniteleri. Fabrikamızda. In our factory. Şuraya kadar yazmış olduk. Pardon, birlikteyi henüz yazmadık. Kendi lojistik merkezimizle birlikte ekleyeceğim şimdi. Birlikte diyerek bir edat var, değil mi? O zaman önce edatı yazacağım, daha sonra tersten geleceğim. Birlikte, together with. Sonra tersten gelecektim. Ne yazacağım? Kendi lojistik merkezimiz.
Our, kendi. Our own da diyebilirdik kendi anlamında. Logistics Center. Ve de burada demişti. Yer zarfı olduğu için onu da en sona here diyerek ekledim. Her bir üretimimiz kendi gerekli sertifikalarına sahiptir. Her bir üretim. Özneniz bu. Each line. Ha, üretimimiz demişim. İsterseniz our each line da diyebilirsiniz. Her bir dediğine göre tekildir. O yüzden has. Bu sefer sahip olmak has'le geldi. Kendi, kendisine ait. Its own dedik o yüzden. Gerekli, necessary sertifikalar, certificates. Lojistik merkezimiz bu bölgede aşağı yukarı 50 firmaya hizmet vermektedir. Özne, hizmet veren lojistik merkezimiz. Our Logistics Center. Şimdiki zamanla yazdık. Is giving service ama isterseniz gives service diyerek siz geniş zamanla da yazabilirsiniz tabii ki. Neye hizmet veriyordu? Aşağı yukarı 50 firmaya. To, EA anlamında firmaya derken EA anlamında to'yu koydum. Sonra aşağı yukarı anlamında approximately 50 firms dedim. Bu firmalar neredeydi? Bu bölgede. In this region, yer zarfını hep cümlenin sonuna atıyorum. Balıkesir şehir sınırları içinde Türkiye'nin kuzeybatı sahilinde Kaz Dağları üzerinde yerleşmiş bulunmaktayız. Şimdi burada 3 tane yer var değil mi? Balıkesir şehir sınırları, Türkiye'nin kuzeybatı sahili ve Kaz Dağları. Hangisini önce yazacağım? Nasıl yazacağım değil mi? Yerleşmiş bulunmaktayız. Yerleşen kim? Biz. We are located kullanalım. Türkçe'ye de lokasyon şeklinde girmiş ve kullanılmakta olan bir kelime biliyorsunuz. Locate, yerleştirmek, konumlanmak anlamında kullanılıyor burada. Nerede konumlanmışız? Hep tersten geliyoruz ve de küçükten büyüğe doğru gidiyoruz. Kaz Dağları üzerinde. Tersten geliyorum. On. Dağlar da üzerinde derken on kullanırız. Mount Ida. Türkiye'nin kuzeybatı sahilinde. D daha var yine. Sahil kelimesi olduğu için yönlerden önce her ne kadar in gelse de sahil kelimesi olduğu için on kullanırsınız. On the northwest coast of Turkey. Türkiye'nin derken in ın olduğu için burada of var ayrıca. Ve bu yer nerede? Balıkesir şehir sınırları içinde. İçinde anlamında within, Balıkesir şehir. Balıkesir province. Devam ediyorum. Şu anki ana faaliyetlerimiz Türkiye'de yetişen meyveleri toplamak, kurutmak ve paketlemek ve 13 tırdan oluşan filomuza bunları nakletmektir. Öznemiz ne? Şu anki ana faaliyetlerimiz. Çünkü onu açıklıyorum. Şu an our current, ana major activities. Şimdiki zamanda olduğumuz için are. Sonra bunlar neydi? Bu meyveleri toplamak, Kurutmak, paketlemek. Selecting, toplamak. Picking de toplamak. İsterseniz onu da kullanabilirsiniz. Drying, kurutmak ve paketlemek. Bunlar neydi? Bunlar Türkiye'de yetişen meyvelerdi, değil mi? Of fresh fruits, Türkiye'de yetişen taze meyveler, yeşil meyveler, kurutulmuş değil bakın. Grown up in Turkey. Türkiye'de yetişen derken aslında burada yine bir relative clause var, değil mi? Şurası yani. Burası aslında which have been şeklinde bir relative clause'dur ama reduction, yine kısaltma yapıldığı için grown up in Turkey kısmı kalmış sadece. Ve bunları ne yapıyorduk? Bunları V'den sonrasına bakıyorum. 13 tırdan oluşan filomuzla bunları naklediyorduk, değil mi? Nakletmek demiştik. And'den sonra orayı açıklayacağım işte. Nakletmek, fiili öne alıyorum. Transport. Neleri? Bunları. Them. These de diyebilirdiniz, fark etmez. Burada meyveleri kastediyoruz zaten. Neyle? 13 tırdan oluşan filomuzla. Bizim filomuz ile, with our. O yüzden with ile önce geldi edat olduğu için sonra bizim anlamında our. Fleet, tır filosu demektir. Comprise of, oluşan demektir. Sonra da kaç tane neyden oluşuyorsa onu açıklarsınız. 13 trucks, 13 tırdan oluşan tır filomuzla yazmış oldum. Hem ulusal hem de uluslararası karayollarını ve uluslararası havayolunu kullanmaktayız. Şimdi burayı yazıyoruz. Biz kullanıyoruz. Öznemiz we. We are kullanıyoruz using. Hem hem kalıbı olduğu için both and kalıbı var bakın. National, ulusal, and international, uluslararası. Road transport, karayolu. And ve bir de uluslararası hava yolunu kullanıyorduk, değil mi? International Air Freight ekledim. Evet, diğer cümleyle devam ediyorum. Müşterilerimizin sürekli artan taleplerinden dolayı hem karayolu hem de hava yolunda birkaç ehil taşeron ile de çalışmaktayız. Evet, bu cümlede den dolayından önce bir cümlemiz var. Daha sonra ikinci cümlemiz var. Yani bir şey açıklıyorum, onun da neyden dolayı olduğunu açıklıyorum. O zaman den dolayı anlamında since'i koydum. Neyden dolayıydı? Den dolayının önüne bakıyorum. Müşterilerimizin sürekli artan talepleri. Bunu yazmam gerekiyor o zaman. Bunların var olmasından dolayı there are'la başlayabilirim. Continuously, sürekli, artan, increasing demands, talepleri.
Of our clients, müşterilerimizin. Müşteriler insandır. Clients, apostrof S ve demands da diyebilirdim ama uzun yapılarda hatırlarsanız of'u da insanlar için kullanabiliyorduk. Buraya kadar müşterilerimizin artan taleplerinden dolayı yazdım. Şimdi ne yazacağım? Hem karayolu hem de hava yolunda birkaç ehil taşeron ile de çalışmaktayız kısmını yazacağım. We, biz, ayrıca anlamında, D'de anlamında also çalışmaktayız. Work with ile. Ne ile? Birkaç a few, qualified ehil, kaliteli, işin ehli anlamında. Subcontractors, taşeron anlamında. Bunlar neredeki taşeronlarda? Hem hava yolunda hem de karayolundaydı. Both on road transportation, hem anlamında both'u koydum. Road transportation önce yazdım. And'le ayırdıktan sonra da air freight diyerek hava yolunu yazdım. Yüklerimiz, mallarımız X, Y, Z herhangi bir yani sigorta şirket tarafından ürünlerin gerçek değeri üzerinden sigortalanmaktadır. Şimdi burada cümlemizde öznemiz, yüklerimiz ve de sigortalanmaktadır. Kendi kendini sigortalatır mı? Hayır. Demek ki cümle ne? Pasif. Our shipments diye başladım. Yüklerimiz sigortalanmaktadır geniş zamanda. Geniş zamanda to be'yi koydum. Are fiili üçüncü halde koydum. Pasif cümlemi yaptım. Ürünlerimiz, yüklerimiz sigortalanır. Kim tarafından? XYZ sigorta şirketi tarafından. By ile bunu açıkladım. XYZ Insurance Company. Sonra da bu ürünler, bu şirket tarafından bu ürünler nasıl sigortalanıyordu? Ürünlerin gerçek değeri üzerinden. Covering, kapsayan anlamında, the real value, gerçek değeri of the products, ürünlerin. Ürünlerin gerçek değerini kapsayarak üzerinden XYZ şirket tarafından sigortalanmaktadır dedik. Taze olarak sattığımız meyveler çilek, vişne, elma, portakal, üzüm, incir ve mandalin ve kurutulmuş olanlar mandalina, incir, yaban mersini ve üzümdür diyerek ürün çeşitlerimizi açıklamışım. The fruits are diyerek başladık. Aslında the fruits'ten sonra şurada the fruits are dedim ben, fark ettiyseniz aslında cümle the fruits şuradan başlıyor, are diyerek şöyle devam ediyor. Ama bu meyveler hangi ürünlerdi? Taze olarak sattığımız meyveler değil mi? Satmak fiil var. Demek ki burada bir cümle var. Cümle içine cümle gömülmüş yine. Demek ki relative clause var. O yüzden aslında burada yine Which var fakat kısaltıldığı için bu şekilde yazılmış. The fruits we are selecting and selling fresh. Topladığımız ve sattığımız, nasıl? Taze olarak topladığımız ve sattığımız meyveler. Hemen meyveler, bakın relative clause yani adjective clause yani sıfat olduğu için bu cümlecik ne yaptım? İsmi açıkladım. Hemen arkasından are dedim. Çünkü cümlenin öznesi fruits çoğul olduğu için are dedim. Sonra o meyveleri yazdım. Strawberry, cherry, apple, orange, grape, fig and mandarin. And the dried ones ve kurutulmuş olanları yazacağım şimdi. And the dried ones are mandarin, fig, blueberry and grape. Sonraki cümle. Türkiye'nin konumu ve iklimi neticesinde en iyi kalite meyveleri bulabilmekteyiz. Bir şeyin neticesinde oluyor yani bu. As a result of neticesinde demektir. Sayesinde anlamında thanks to gibi kalıplarda kullanabilirdik. Çünkü arkasından gelen bir cümle değil isim. Türkiye'nin konumu ve iklimi şeklinde. Turkey's location konumu and climate iklimi. Neticesinde en iyi kalite meyveleri bulabilmekteyiz diyordu. We can modal'la yazılmış bir cümle. Bulmak find bulabilmekteyiz. The best quality fruits en iyi kalite meyveler demektir. Kendi lojistiğimiz sayesinde tüm dünyaya hızlı bir şekilde gönderebilmekteyiz. Kendi lojistiğimiz sayesinde yine yukarıdakine benzer ve hatta yukarıdakinde ek olarak yazdığım şeyle thanks to ile başlıyoruz. Niye teşekkür ediyoruz? Neyin sayesinde? Kendi lojistiğimiz sayesinde. Tüm dünyaya hızlı bir şekilde gönderebilmekteyiz. Gene ebilmek modal var. We can deliver, ulaştırmak, göndermek. All over the world, tüm dünyaya, promptly, hızlı anlamında. Devam ediyorum. İşimizin her bir aşamasında güvenilirliğe ve sağlık düzenlemelerine oldukça önem vermekteyiz. Cümlemiz bu. Biz önem veriyoruz. Öznemiz we. Geniş zaman. Oldukça anlamında highly dedim. Önem vermek, give importance. Neye önem veriyorsun açıklayacaksın. To ile başla. To the reliability, güvenilirliği and ve health regulations. Sağlık düzenlemeleriydi. Şurada bakın. Güvenilirliği ve sağlık düzenlemelerine. Nerede? İşimizin her bir aşamasında yer zarfımız var. In each stage, her bir aşaması. İşimizin derken of var. O yüzden tersten geldik. Our work, our work'tan önce of kullandık. Sosyal sorumluluğumuzun farkındayız. Dolayısıyla çalışanlarımız arasında cinsiyet eşitliğini destekliyoruz ve sosyal ihtiyaçları olan dezavantajlara yardım ediyoruz. Sosyal sorumluluğumuzun farkındayızı bir yazalım önce. We are aware of, bir şeyin farkında olmak demektir. Of'tan sonra neyin farkındaysanız onu yazarsınız. Our social responsibility.
Bizim sosyal sorumluluğumuz. Dolayısıyla bundan dolayı so ne yapıyorduk? Çalışanlarımız arasında cinsiyet eşitliğini destekliyorduk. We support, desteklemek. Neyi destekliyoruz? Cinsiyet eşitliğini, gender equality. Nesneyi de koydum. Sonra bunu nerede destekliyorum? Çalışanlarımız arasında. Çalışanlarımız çok olduğu için among kullandım. Among our employees. Şurada V ile devam edeceğim. Sosyal ihtiyaçları olan dezavantajlara yardım ediyoruz. Yine biz yapıyoruz. We are helping. Dezavantajlar disadvantaged. Together with those in social needs. Sosyal ihtiyaçları olanlarla beraber olan şu dezavantajlara da yardım ediyoruz diye cümleyi bitiriyoruz. Politikamız, hizmetlerimiz, resmi evraklarımız, sosyal sorumluluk projelerimiz ve başarılarımızı açıklayan hakkımızda daha fazla detaylı bilgiyi bu link, tırnak içinde link var, aracılığı ile bulabilirsiniz diyor cümle. Kim? Siz bulabilirsiniz. O zaman you can. Ne başladım? Bulmak, find. Daha fazla bilgiyi, detaylı bilgiyi değil mi? Further, daha fazla detaylı, detailed information bilgiyi. Bu bilgileri önce nereden bulacağım? Aracılığıyla demiştim. Via, bu link aracılığıyla this link diyerek linki açıkladık. Burada nokta noktayı açıklayan diyordu. O yüzden explaining'i koyduk açıklayan anlamında. Sonra neyi açıklıyordu? Tüm bu açıklayandan önceki şeyleri açıklayacağız. About our policy, politikamız, services, hizmetlerimiz, legal documents, resmi evraklarımız, social responsibility projects, sosyal sorumluluk projelerimiz ve başarılarımız, bitirdiğimiz işlerimiz şeklinde tamamlıyorum cümleyi. Eğer bunlardan herhangi biriyle ilgilenirseniz, şimdi kapanış cümlesini yazıyorum. Bizimle iletişime geçme konusunda rahat olun ve tereddüt etmeyin diye kapatıyoruz. İlgilenirseniz SS şartlı cümle var. If'le yazacağım yine. If you are interested in herhangi biri ile in any of these ya da with any of these de diyebilirsiniz. Sonra ne dedik? Bizimle iletişime geçme konusunda rahat olun. Please feel free, rahat olun demek ve tereddüt etmeyin. Do not hesitate. Tereddüt etmeyin. Ne konusunda? Bizimle iletişime geçme konusunda. To, e anlam verdik. Contact, iletişim kurmak, us bizim demekti. Bu şekilde ikinci modülümüz olan ikinci firma tanıtım mailimizi, postamızı da incelemiş, bitirmiş olduk. Diğer derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.